Tarih bin dokuz yüz altmış iki Ekim'in ortaları. Amerika, Küba'nın sınırlarına yakın bir yerde füze üssü kurduğundan şüpheleniyordu ve Başkan Kennedy karşı tarafa bir ultimatom verdi. Askeriye, hava ve kara güçlerini alarma geçirirken diplomatlar da bu soruna bir çözüm aramaktaydı. Sonunda Kruşçev geri adım attı ve füzelerin çekilmesini kabul etti. Soğuk Savaş yıllarından kritik bir an. History Channel'da yeniden yaşayın. Düne hoş geldiniz. Geçmişiniz History Channel zaman tüneliyle önünüzde uzanıyor. Tarih bin sekiz yüz yirmi dokuz. Kalkıyor. Sizleri Amerika'nın en heyecanlı yolculuğuna çıkarıyoruz. Ama başlamadan önce sinirlerinizin sağlamlığından emin olmanızı öneriyoruz. İlk trenler yolcular için bir tür işkenceydi ve kesinlikle korkaklara veya hastalara uygun değildi. Trenle seyahat etmek için demir gibi sinirlere sahip olmanız gerekiyordu. Ama yine de o günlerde demir yolları en revaçta olan ulaşım yollarından biriydi. Ama tek sorun frenlerin yolcular güvenli bir iniş için yeterince dua ettikten sonra istedikleri istasyonda atlamaya fırsat bulana kadar dayanmasıydı. Yataklı vagonlar bin sekiz yüz elli dokuzda kullanılmaya başlandı. Ve o yıldan sonra tren yolculuğu insanlar için çok daha rahat bir hale geldi. Ve gerisi tarihin içinde saklı. Zaman tünelinin sonundaki ışığı keşfedin. History Channel International uluslararası zaman cetvelini sunar. Yıl bin sekiz yüz seksen üç. Almanyalı